Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Barış elenmedi, yarışmadan çekildi. Acun Medya ile toplantısı basına sızdı. Meğer perde arkasında kan donduran gerçek varmış. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'un dün akşam ekranlara gelen son bölümünde beklenmedik bir veda yaşandı. SMS rekorları kıran Barış Murat Yağcı'nın elenmesinin ardından yarışmadan çekildiği ama eleme potasına bunu yansıttıkları ortaya çıktı. Acun Medya ile toplantı yapan Yağcı'nın basına sızan gerçekleri tüylerin ürpermesine neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Ödül oyununun oynandığı Survivor'da bir de eleme yaşanmıştı.
Sude, Ayşe, Barış ve Evrim potasından.
Sude, Ayşe, Barış ve Evrim potasından Barış Murat Yağcı hayallerine veda eden isim olmuştu. Şok üzerine şok yaşatan bu elemenin ardından aslında Barış Murat Yağcı'nın yarışmadan elenmediği ve çekildiği ortaya çıktı. Acun Medya ile yapılan toplantı basına öyle bir sızdı ki. Survivor All Star yarışmasının son bölümünde Barış Murat Yağcı elenen isim olduğunu duyunca, bunu bekliyordum çünkü çok büyük bir hata yaptım ve kimsenin kaldırabileceği bir hata değildi. Bence çok hayırlısı oldu, bir hata yaptım ve diğer Survivor yarışmaları için örnek olsun. İki takımda da hakkım kaldıysa kusura bakmasınlar. Performans olarak gerçek Barış'ı gösteremediğim için zaten potalardan çıkmak beni üzüyordu. Fazla bir şey yapamayıp var olmaya çalışmak bir yere kadar, 3'te 3'üm bile yoktu, kendime yakıştıramadığım bir durum, sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise şok etkisi yaşatan toplantının perde arkası ortaya çıktı. İddialara göre eleme yapılmadan hemen önce Barış Murat Yağcı, Acun Medya'nın yanına giderek, yarışmaya devam etmek istemediğini, bu yüzden elemede kendisini elenmiş gibi göstermelerini istedi. Psikolojik sorunlar yaşadığı için Survivor yarışmasını kaldıramadığını açıklayan Barış Murat Yağcı, büyük şoku resmen yaşattı. Yarışmadan bile isteye çekilen Barış Murat Yağcı hakkında çıkan bu iddia ise kafalarda soru işaretine neden oldu. Sizce Barış Murat Yağcı çekildi mi, elendi mi?